Eyfel Kulesi romantik mi? Bugün Eyfel Kulesi denince ilk akla gelen şeylerden biri romantizm olsa da tarihsel açıdan bu kulenin romantizmle uzaktan yakından alakası yok. Eyfel Kulesi bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Dünya Fuarı'nın giriş kapısı olarak inşa ediliyor. Dünya fuarları ülkelerin ne kadar da güçlü ve gelişmiş olduklarını dünyanın geri kalanına göstermek için düzenleniyor. Fransa'nın temel hedeflerinden biri de çok gelişmiş bir endüstrileri olduğunu göstermek. Tam da bu nedenle işin ehli bir inşaat mühendisi olan Gustave Eiffel'in ofisiyle anlaşıp üç yüz metre yüksekliğe sahip bir kule diktiriyorlar. Sırf fuara giriş kapısı olsun diye. O zamana kadar yapılmış en yüksek insan yapısı ise iki yüz metre yüksekliğe sahip. Dolayısıyla bu romantizmle değil, mühendislikle, bilimle ve endüstriyel gelişmişlikle ilgili bir meydan okuma. Nitekim kulenin üzerindeki yazılara dikkat ettiyseniz hepsi bilim insanlarının isimleri. Aslında kulenin orada sadece yirmi yıl kalması ve sonra sökülmesi planlanıyor. Gelişen iletişim teknolojileri ve yaklaşan savaş gösteriyor ki kuleyi yıkmak yerine radyo ve telsiz kulesi olarak kullanmaları daha iyi olacak. Bu sefer de iletişim kulesi oluyor Eyfel. Buranın ne zaman romantik bir sembole dönüştüğünü bilmiyorum ama Paris Turizm Ofisi bu konuda bir tebriği hak ediyor sanki. Dev bir demir kuleden romantizm sembolü yaratmayı başarmışlar çünkü.